Çağla Gelin'in mutfağı aydınlık ve ferah. Mat beyaz country tarz dolaplar son zamanların trend modellerinden. Ara fayans ve tezgahın da beyaz oluşu mutfağı daha ferah göstermiş. Gelinimiz masif masa ve metal sandalyelerle ahşabın sıcaklığını mutfağına yansıtmış. Kırmızı mavi etnik desenli kilim mutfağa renk katmış ancak mutfağa göre biraz küçük. Avize olmadan çıplak ampul kullanılması hiç estetik görünmüyor. Son olarak country tarzı mutfağa uygun bir avize kullanıldığında dekorasyonun bütünlük içerisinde tamamlanacağını belirtelim ve sözü ev sahibimize bırakalım.
Kızlar, bakalım böyle mutfak gördünüz mü? Yorumlayın, dinliyorum.
Daha fazlası benim evimde vardı bence. Sen başla, ondan sonra ben devam edeyim, olur mu?
Bugün beni çok şaşırtıyorsun.
Evet.
<laughs> Bu inceliği için çok teşekkür ederim.
Sonra söz hakkı vermedin diyorsun. Sen başla, sonra en son kapanışı ben yapayım.
Ne? Tamam, bol bol konuşursun. Ben çok
Evet
Tamam.
fazla konuşmayacağım.
Meltemciğim, seni dinliyorum.
Aynen.
Çağla Hanım, öncelikle ben neden avizeniz yok sormak istiyorum.
Ben burada avize kullanmak istemedim. Çünkü her yerde avize olmasından nefret ediyorum. Ve beyaz ışık kullanıyorum. Avizeleri de beyaz ışık taktığımda hiç yani aydınlık yapmıyor. Işık takıntım var zaten, bugün anlamışsınızdır beni. O yüzden mutfağımda avize kullanmadım.
Ama ben küçücük de olsa bir avize isterdim çünkü hiç hoş bir görüntüsü yok.
Yani güzel tavsiye, düşünülebilirim.
Hı hı. Evet, bence de düşünün.
Ama evet, düşünürüm.
Bir de şey var, tel tel olanlar var. Onlar zaten mutfağa şey vermiyor böyle, hani onun etkisini almıyor.
Hı hı.
En azından böyle o tel olanlardan alabilirsin. Cam olan şey yapabilir ama yani zarar verme.
Yani eğer ki alçıya zarar vermeyecekse düşünebilirim aynen.
Alçılık bir şey yok. Şeyle alakalı bir şey yok. Zaten aynı o ucundaki şeyden onda da var. Bir zarar vermez yani.
Ucundaki?
O yuvarlak olan şey var ya sabitlediğiniz.
Ucundaki derken? Lambanın ucundakinden mi?
Yok, lambanın ucu değil o.
Tavandaki şeyin. Heh, tamam.
Evet, tavandaki şeyden bahsediyorum.
Hı hı.
Bu arada mutfağın kabak tadı vermiş maalesef. Her yerde kabak, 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 kabak. Salonda da gördüm sanki, öyle hatırlıyorum.
Senin farın gibi yani.
Farımın
Kabak rengi far sürmüşsün bebeğim.
rengine iyi bak. Bence sende göz problemi var diye düşünüyorum. Bence gözün görmüyor.
Şöyle bakalım mı?
Hiç tutmayalım, yanıma yaklaştırma bence.
Kabak rengi bebeğim. Makyajdan anlıyorum yani.
Hiç temas etmeyelim. Önce sen o üstündeki mor şeyi kaldır buzdolabının. Çünkü gözüme direkt böyle kanattı ve battı.
Hı hı.
Üstüne neden siyah ve gri tercih ettin, onu öğrenebilir miyim?
Evim gri, ay, evim kira biliyorsun ki. Buzdolabı ve bulaşık makinemi ben aldım. Kira olan evlerin çoğunda oluyor.
Ha, evdeydi.
Aynen öyle.
Evdeydi. Kupların da güzel, beğendim. Benimkine de benziyor ama şu desenlerini, beyaz desenlerini hiç sevmedim.
Evet, benziyor. Hı hı.
Bir de kapının arkasındaki çiçeği burada hiç uyumlu bulamadım bence. Ve
O çiçek değil, teraryum bu arada.
Neyse artık yani yapay çiçek sonuçta.
Tamam, öğrenmiş oldum sayemde.
İçinde sonuçta papatya var mı? Var yani, çiçek olarak geçiyor.
Papatya.
Tamam, o dışındaki şeyden bahsediyorsun ve modelinden bahsediyorsun, tamam.
Fanus da teraryum.
Ama çiçek yani sonuçta onu değiştiremezsin.
Tamam canım. Olsun. Ben senin ufkunu genişlettim gene.
Kahve makinen falan filan onlar da çok kalabalık bence.
Hepsi siyah. Senin evindeki gibi renk göz yorması yok.
Kalabalık, tezgahın üstünde değildi benimki. Halında kabak tadı vermiş, hiç beğenmedim, hiç yakışmamış buraya. Başka tablolarını beğendim, güzel olmuş. Onun dışında beğenmedim.
Teşekkür ederim beğenmediğin için.
Hanımlar, eşyaların fiyatlarını merak etmiyor musunuz?
Evet, ben sorayım isterseniz.
Kabağının fiyatı ne kadar?
Kabak ödül almış bir kabak canım arkadaşım. Onun fiyatı yok yani.
Bizim köydeki tarlada da var bunlardan.
O zaman bir tarihini anlatın.
Neyin ödülünü almış? Madalyası nerede?
Yani nasıl?
Ne tarihi?
Merak ettik Çağla Hanım.
Tarih şöyle, Meltem Hanım da Sakaryalı olduğu için az çok bilir. Bizim her sene Sakarya'da kabak yarışmaları yapılır ve herkes gerçekten böyle güzel yetiştirdiği kabağı götürür ve yarışmalara sokar. Böyle ödüller almış bir kabak. Bu da aynı şekilde ödül almış bir kabaktır.
Çağlacığım, bu şampiyon kabak kaç yıllık?
Bu kabak 2 yıllık.
Bal kabakları en fazla ne kadar dayanıyor?
En fazla 5 yıl sonrasında kokar ve çürüme yapar. O yüzden 5 yıl sonrasında maalesef barındıramayız evimizde veya nerede kullanacaksak.
Peki yetiştirirken özel bir şey yaptınız mı?
Bu bana ait bir kabak değil. Sizin için getirttirdim. Ben bunu özel bir restorandan rica ettim. Onlar da verdi. Böyle ödül almış kabakları özel yerlerde sergilerler. Ben de o yüzden sizin görmeniz için getirdim.
Çağla Hanım, bizim için bu kadar özenmişsiniz. Biz bunun bir tadına bakarız artık.
Tabii ki de ben size yaptım zaten. Pişmiş hali de var.
Bundan mı yaptınız?
Ondan yapmadım.
Keşke bundan
Ama
Biz bundan istiyoruz.
yapsaydınız.
Dış ses.
Evet.
Bunu istiyoruz biz.
Bu laktozsuzdur kesin.
<laughs> laktozlu olabilir o.
<laughs> Bir de ben halınızın fiyatını öğrenmek istiyorum.
Hafif şekerli bir de. Benim halım özel bir halı arkadaşlar. Örme bir halı.
Bunda tarihi var herhalde.
Biraz fiyatı yüksek. Bu halı 5000 liraya aldım ben bu halıyı.
Nereden aldınız?
Bunun
Sakarya'dan mı?
marka ismi vermeyeyim. Evet, bir marka, bir halının markası.
Sakarya'dan.
Bunun büyüğü de var aynı şekilde. Burada şu an küçüğünü kullandım alanımı daraltmaması için.
Ben ama pek, ya tamam çok güzel bir halı olabilir ama ben buraya pek yakıştıramadım. Bir de masanızı mutfakla pek özdeştiremedim Çağla Hanım.
Hı hı.
Perdeniz güzel ama deformeleri mevcut.
Ha, tülüm. Hı hı.
Evet, yani tülünüz, pardon özür diliyorum.
Hı hı.
Tülünüzde deformeler mevcut.
Evet, oğlum biraz yaramaz.
Ama buraya yakışmış yani. Bence evet, düz olması güzel.
Oğlum biraz yaramaz kızlar benim. Fark ettiyseniz korumalıklarım var mutfağımın çoğu yerinde.
Evet, burada bunu siz mi düşündünüz?
Çok fazla, evet, çok fazla başını çarpıyor işte vesaire. O yüzden o şekilde kullanıyorum.
Bunu ev sahibi için herhalde.
Evet.
Bu da bana görüntü kirliliği gibi geldi.
Evet, kulpları da ben beğenemedim mutfak dolaplarının.
Üstündeki şey, o yapışkan mı o ne?
Onu ben yapmadım. Hayır, onu bilmiyorum.
Hanımlar, yorumlarınız bittiyse biraz da diğer gelinlerimizi alalım mı?
Gidelim dış ses.
Mutfağa ne konuşayım yani? Konuşulacak bir şey mi vardı? Avize bile yoktu. Hele boş ver.
Tatam. Buyurun, yorumlarınızı alalım.
Hemen başlıyorum. Ben davlumbazın üzerindekini merak ettim. Orada alüminyum folyo mu var?
Evet, folyo var.
Keşke orayı beyaza boyasaydın. Çok garip duruyor ve kirli bir görüntüsü var.
Yani evimin kira olduğunu söylemiştim kızlar. Ben oralara müdahale etmek istemiyorum.
Çok fazla maliyeti yok zaten. Alüminyum folyo gibi durduğu için hani beyaza boyasan da ev sahibi bir şey diyeceğini düşünmüyorum.
Yani belki diye de bilir. O yüzden yapmıyorum yani.
Sorabilirdin. Kuplar çok buraya avantgard kaçmış. Burası biraz daha karmaşık.
Avantgard'ı biraz açabilir misin mesela avantgard?
Aynen. Biraz daha gösteriş mesela dolapların daha spor gibi duruyor.
Hı hı.
Onlar yani bu dolaplara uymamış.
Tamamen metal olabilirdi mesela. Hiç o beyaz kısmı olmayabilirdi.
Aynen metal ya da daha dümdüz dümdüz olabilirdi. Siyah olabilirdi.
Gümüş mü isterdiniz ya da?
Gümüş olsa daha güzel olur. Evet.
Ama orası gümüş olsaydı bu tahta masayı istemezdim ben.
Ama aynen dolaplara uyuyordu.
Uymayacaktım, evet.
Zaten tahta masa buraya uymamış. O ayrı mevzu. Halıyla bezlerin uyum sağlamış.
Sen mesela hangi renk masa kullanırdın?
Siyah kullanabilirdim. Mermer masa kullanabilirdim. Ya da beyaz kullanabilirdim.
Hı hı.
Ahşap masa buraya kesinlikle olmamış. Halıyla örtülerin gerçekten çok göz yoruyor. Onun dışında şu örtü supla olabilir.
Örtü? Onun adı supla bebeğim ya. Vallahi.
Yani olabilir. Ben örtü dokunmadığım için örtü olarak gördüm.
Tamam, sana öğretmiş oldum. Demin de Cansu'ya teraryum öğrettim. Sen de suplayı öğrendin. Vizyon katıyorum ya.
Öğrenmeme, hayır, öğrenmeme gerek yok canım benim.
Vallahi vizyon katıyorum programa.
Bu hiç suplaya da benzer bir yanı yok zaten.
Kabağa dikkat et de.
Evet, <laughs> kabağa dikkat edeyim kırılmasın. Sıkıntı yok. Bir de önerim.
Evet, ben başlayayım mı?
Bir de ondan önce şunu söylemek istiyorum. Çocuk odanın olduğunu fark ettim. Keşke biz gelirken bunları çocuk odana koysaydın. Çok ya da geri itseydin görmeyeceğimiz şekilde. Hatta ben itebilirim de.
Onu Cansu çekti. O zaten ilerideydi görmek için.
Yok.
Sen de bir bak.
Cansu'nun boyunun buraya yeteceğini düşünmüyorum ben.
Merve, sen şimdi Cansu'ya kısa mı dedin?
Ya Allah vermiş öyle bir şey demeyelim de. <laughs> Yani Allah versin.
Yani bize göre kısa tabii.
Yani bizim boy orantımıza göre biraz kısa.
Evet.
Bu arada ben o kabı Cansu'nun öne çektiğini hiç hatırlamıyorum.
Sanki elledi dış ses. Gitti böyle oraya doğru ama tam da dönemedi.
Gitti de Cansu bence buraya çıkamaz.
Neyse.
Deneyelim mi?
Çağıralım, deneyelim.
Elif'in aksesuarlarını çok konuşmuştunuz. Bu masadakiler için ne diyeceksiniz?
Bunlar aksesuar değil ama bunlar şu anlık
Bu aksesuar ama bence.
Şöyle.
benim evime ait bir aksesuar değil yani bunlar, öyle söyleyeyim.
Şöyle.
Bence
Nasıl evine ait değil.
Size özel olarak getirttirdim.
Bu arada ben bu kabağı çok beğendim. Özellikle şu detayından dolayı bunu daha çok beğendim zaten. Yani
O zaman sana sözüm olsun, ondan sana yaptıracağım.
gerçekten yani şu detay gerçekten benim sevdiğim bir detay.
Evet.
Evimde de izlemişsinizdir.
Aynen. <laughs>
Onun dışında ben mutfak beyaz, gri, siyah ya bu yüzden bunu ahşap, onu da kahve ve kırmızı tonlarında istemezdim.
Hı hı.
Bunu da yine o üç renk kombinasyonunda bir renk olsun isterdim. Mesela bu tel sandalyelerin okey siyah.
Hı hı.
Aynı şekilde masan ya beyaz ya siyah ya da gümüş olsa daha uyumlu olurdu.
Hı hı.
Suplaların güzel siyah olduğu için.
Teşekkür ederim.
Halın da yine tek renk olabilirdi. Yine sıcak tonlar değil de yani gri, siyah, beyaz üçlüsünden birini seçseydin daha güzel olurdu.
Teşekkür ederim.
Bir de küçük havlu ben aslında pek sevmiyorum. Benim çok var Çeyizimde. Yani mutfağımda da böyle çeyizinden olan bir küçük havlu kullanmadım. O yüzden küçük havluları pek beğenmiyorum yani.
<laughs> Ben çok seviyorum ya.
Fırının kapanmıyor mu?
El emeği olduğu için. He?
Fırının kapanmıyor mu?
Anladım.
Kapanıyordu ama ben dün akşam köfteyi yaparken sandalyeden inerken onun üstüne bir bastım. Sanırım kırdım kapağı.
Kırıldı. Anladım.
Evet.
Geçmiş olsun.
Bir de şu ben zaten onu da söylemiştim. Sarmaşık olayını pek beğenmiyorum.
Hı hı.
Boru saklarken sarmaşık olayı yani o benim pek tarzım değil. Hani benimki gibi böyle kapatıcılardan yapılabilir ya da serbest de bırakılabilir.
Evet, onu düşünüyorum. Çok istiyorum hatta ama öyle bir ürün çok aradım, bulamadım. O yüzden böyle ya ben de yaprakla kalmasını
Onu yaptırabilirsin ölçülerini alıp marangoz.
Mobilyacıda mutfağımda gördüysen ben yaptırmıştım. Direkt kapanıyor. Benim hani o dikkatimi çekmedi ama arkasını kapatamamışsın. Hani o kötü duruyor.
Neyin arkasını?
Yine sarmaşıkla kapatılabilir ama aynen cılız kalmış, arkası kötü duruyor.
Sarmaşıklar biraz cılız kalmış.
Ya ben çok yoğun kullanmak istemiyorum çünkü eğer hani burada ben çok fazla yemek yapıyorum arkadaşlar.
Sadece süslemek için yapmışsın. Aynen.
Bütün yemekleri kendim yapıyorum. Çok sık yemek yaptığım için ocağımda yaprakları yoğun kullanamadım. Korkuyorum alev alır vesaire o şekilde.
Beyaz eşyalarının fiyatını merak ediyorum. Bir de biri gri, biri siyah. Hepsinin aynı renk olmasını tercih ederdim.
Ocak benim değil arkadaşlar. Kiralık olduğu için burada oluyor. Beyaz eşyalarımın hepsini ben 11.000 liraya aldım.
Hı hı. Anladım. Bir de avizen yok.
Evet, burada avize kullanmıyorum. Işık takıntım var benim. Bugün sık sık göreceksiniz zaten.
Hı hı.
Ben aydınlık yer istediğim için çok yoğun avize kullanamıyorum. Beyaz ışık kullanıyorum.
Benim mesela mutfağımdaki avize inanılmaz yoğun ışık veriyor. O tarz bir şey tercih edebilirim.
Evet, onu gerçekten beğenmiştim.
Avizesiz olması da benim
Evet.
Aynen.
Benim mutfağımdaki
Güzeldi senin avizen.
avizesiz olması da benim biraz gözüme takıldı.
evet benim mutfağımdaki avize de çok güzel.
Yorumlarınız bitti mi?
Hı hı, bitti.
Hadi gidelim.
Gidelim.
Hadi bakalım kızlar.
Mutfağında neyi yorumlayayım ki ben? Yorumlayacak bir şey var mı sizce? Avizesi bile yoktu yani.